Cihazımız eski nesil Acer bir laptop. Cihaz kendi kendine kapatıyormuş. Fan zannediyorum çalışmıyor. Açalım bakalım. Bu arada menteşede de sorun var. Ona da müdahale edeceğiz. Evet, fan zor dönüyor. Bunu değiştirelim. Fan baya kötü ya. Oy oy oy. Bu fan çalışmaz tabi. Yuva yapmış artık toz. Termal macun falan artık özelliğini yitirmiş. Kurumuş. Yeni fanımızın montajını yapalım.
Maydanoz döner ve pasaport pizzada 150 TL indirim getir.
Laptopumuzun işlemleri bitti. Fanımızı değiştirdik. Menteşe sorunumuzu da hallettik. Şu an sorunsuz çalışıyor. Marka model fark etmez. Tüm laptopların menteşe tamirini ve bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekleriz.